Herkese tekrardan merhaba. Bugün Bir İdealin Peşinde Atatürk ve Alaca Höyük sergisine gideceğiz. Ve karanlık çıkıyor. Bu sergi Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Yapı Kredi Kültür Sanat Yayıncılığın işbirliğiyle hazırlandı. Alaca Höyük kazılarında çıkan ve Türkiye'nin farklı müzelerinde bulunan 235 eser 1,5 yıllık bir hazırlık sürecinden sonra bu sergide toplandı. Giriş ücretsiz, 10 Mart'a kadar var. 10 Mart'a kadar ziyarete açık olacak. Bu serginin şöyle bir özelliği var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk uluslararası kazısı olarak geçiyor ve bizzat Atatürk'ün emriyle çalışmalara başlanan bir kazı. Başkanlığını Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk arkeoloğu Remzi Oğuz Arık ve etnolog Hamit Zübeyir Koşay yaptı. O yüzden böyle önemli bir parçası da var bu serginin. İçeride çok konuşabilecek miyim bilmiyorum. O yüzden bu bilgileri önceden vermeyi daha doğru buldum. Sesim ne kadar geliyor hiçbir fikrim yok. Hafta içi 10'dan 7'ye kadar, cumartesi 11'den 7'ye kadar ve pazar günleri 12'den 7'ye kadar ziyarete açık. Yalnız çok geziyorum ama yalnız gezi çekimi yapmak biraz garip geldi şu an. Bakalım nasıl olacak. Bu arada tek başına gezmek de biraz normalleşebilir bence. Çünkü tek başına da bir şeyler yapabiliyor insanlar <laughs> yani. Bak güzel aslında. Niye bu kadar kat kat giyiniyor bilmiyorum. Şimdi ne kadar dağınık görünüyor. Mikrofonumu da almadım. Çok akıllı olduğum için. Birkaç ay önce burada Şükrü ile geziyordum. O videoyu da görmüşsünüzdür benim gezi videosunda. Bu sergi 3 katlı bir sergiymiş. İnternetten okuduğum bilgilere göre. Zaten başta söylediğim bilgileri de hepsini haber kaynaklarından ve Yapı Kredi'nin kendi web sitesinden buldum. Onları da zaten açıklamaya ekleyeceğim. Okumak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz. Şimdi buraya gideceğiz. Size böyle çekiyor gidiyor gibi görünüyor ama ben böyle yerlerde bayağı vakit geçiriyorum. Bu mu dikkatini çekti diyebilirsiniz belki ama kahve fincanlarının kulplarının olmaması çok garip geldi bana. Ama böyle de çok tatlı görünüyormuş. Tarihi eserler hakkında daha fazla bilgi alabileceğim bildiğiniz kaynaklar varsa bana DM üzerinden veya yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabak eşyalarla ilgili şöyle bir şey var.
Sergiden çıktım. Ziyarete gitmek istediğim bir müze daha olduğu için buradan yani erken dediğim en az <laughs> 2,5 saat falan durdum da. Eğer buraya geleceksiniz, erken bir saatte gelirsiniz, daha doya doya gezersiniz diye düşünüyorum. Bayağı kapsamlı bir sergi olmuş. Ben en komik de şey oldu. Yaklaşık 1,5 yıl önce Ankara'da lise dostum Kübra'yla Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne gitmiştik ve orada bir parça vardı. Burada gördüğümde ilk şey dedim, oradakine ne kadar benziyor diye. Sonra altında yazanı okuyunca zaten o müzeden alındığını okudum. <laughs> Sonra onun fotoğrafını çekip arkadaşıma attım. Böyle. Tabii ki yalnız gezmek de insana keyif veren bir şey. Fakat bazen keşke o da yanında olsaydı dedirtiyor insana açıkçası. Şimdi rota metroya.